Ne oluyor burada? Herkes toplanmış. Oo Melek Hanım, siz de mi buradaydınız? Parti mi yapıyorsunuz? Bir misafiriniz daha var galiba.
Sen hala hangi yüzle bu evdesin ha?
Ne oluyor ya?
Her şey senin yüzünden. Senin korkudan yavrum yanıma gelememiş.
Abla ne olursun sakin ol. Ne diyorsun sen ya? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ben sana ne dediğini anlatayım.
Kenan.
Numara yapmayı kes. Yediğin altların hepsini biliyorum.
Ne diyorsun sen ya? Hepiniz delirdiniz mi?
Masken düştü diyorum. Bu kadın var ya, Elif onun yanındaymış. Benim kızım. Elif onun yanındaymış.
Elif bulundu mu?
Bilmiyorsun yani ha?
Kenan, senin ağzından çıkan kulağın duyuyor mu? Bilmiyorum diyorum.
Ben ne dediğimi çok iyi biliyorum. Dur, daha bitmedi. Elif'i bu kadına Cemal diye bir adam emanet etmiş. Sen bu ismi bir yerden anımsıyor musun ha? Belki tanıyorsundur bu Cemal'i.
Ne tanıması ya? Cemal kim?
Bu işte de senin parmağın var. Eminim.
Ee, hepiniz kafayı mı yediniz be? Bütün heyet toplanmış zaten. Heyet de kurulmuş burada. E tabii bir günah keçisi lazım. Bütün kabak benim başıma patladı değil mi?
Utanmaz, arlanmaz.
Boşuna çırpınma.
Kenan, seni bu kadın dolduruyor değil mi? Ha? Seni bu kadın dolduruyor. Ama sonunda başardı. Kocamı bana düşman etmeyi başardı.
Düzgün konuş.
Yaptığın pislikleri bu çirkin iftiralarla örtbas edemezsin ya.
Ne diyorsunuz siz ya? Neyi örtbas ediyormuşum ben?
Bugün buraya gelmen de çok ilginç. Bütün bunlar olurken birden ortaya çıkman.
Kenan saçmalama. Ben buraya kızımı görmeye geldim.
Kimi kandırıyorsun sen? Ben senin ne düşündüğünü çok iyi biliyorum.
Aa, herkes burada. Anne sen mi geldin?
Kızım.
Tuğçe hemen odana çık.
Ya baba niye gidiyormuşum? Annem gelmiş bir kere.
Ne diyorsam onu yap. Hemen odana gidiyorsun.
Kenan yapma.
Tuğçe'cim hadi bir tanem.
Ya gitmeyeceğim işte.
Asuman nerede? Gelsin hemen Tuğçe ile ilgilensin.
Ya baba hayır ya istemiyorum.
Tuğçe odana.
Kenan, çocuğu korkutuyorsun.
Tek bir kelime dahi etme.
Ay yok. Yok ben vallahi bu genç yaşımda kalpten gideceğim artık ha. Uf, İçeride kıyamet mi kopuyor acaba? Ya ne yapacağım ben ya? Daha ne kadar nasıl oyalanacağım burada? Ay geliyor. Vallahi geliyor. Kesin beni çağıracak. Üf, ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben?
Evet. Ee, Asuman, sen burada ne yapıyorsun Allah aşkına? Evde yer yerinden oynuyor. Bir de gelmiş buraya uzanıyorsun.
E, ne oldu ki?
Neyse, boş ver. Hadi gel, Tuğçe ile ilgilenmen lazım.
Ay, ilgilenirdim, ilgilenirdim tabii ama ben biraz kötüyüm ya.
Ee, niye? Neyin var ki?
Elim kanadı ya benim. Ya kan tutuyor beni, tansiyonum düştü galiba benim. Şey, ben biraz yatıp dinlensem geçer aslında.
Hay Allah.
Yani beni idare etseniz, Tuğçe'yle siz ilgilenseniz ben de biraz yatsam.
Ee, bir ilaç falan ister misin?
Ha yok yok, yok. Biraz uyuyup dinlensem geçer, bir şey kalmaz.
İyi. Ee, geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Oh, yedi vallahi. E ben de iyi oynadım tabii. Kızım, bu şimdi gitti ama ya yine gelirse? Hı? O zaman ne bahane uyduracaksın acaba? Rabia da çöreklendi kaldı yani. Üf, ya ne zaman gidecek bu ya?
Demek beni görmeye geldin ha?
Evet bir tanem.
İyi ki geldin anneciğim. Keşke haber verseydin. Sana yaptığım resmimi bitirirdim.
Sen bana resim mi yaptın?
Hı hı.
Canım kızım benim.
Nerede Asuman, geliyor mu?
Ee, şey, biraz rahatsızlanmış. Odasında dinleniyor.
Tam sırası. Tülay, rica etsem Tuğçe'yi odasına götürür müsün?
Ee, tabii.
Ya baba, hayır ya. İstemiyorum ben gitmek.
Tuğçe, ne diyorsam onu yap.
Hadi Tuğçe'cim.
Sizin bu yaptığınız ne şimdi? Ha?
Konuyu çarpıtma.
Ben konuyu falan çarpıtmıyorum. Hepiniz Elif Elif diye tutturmuşsunuz. Tuğçe'yi unutmuşsunuz.
Gelsene sen şuraya.
Kenan.
Oğlum, sakin ol.
Abi.
Kimse karışmasın. Gelsene şuraya. Bana bak. Elif hakkında konuşmalarına dikkat edeceksin bir. Tuğçe'ye olan babalığımı sorgulamayacaksın iki. Çünkü ben annesinin onu sevdiğinden daha çok seviyorum onu, tamam mı?
Neler karıştırdığını bilmiyorum ama hepsi ortaya çıkacak. Yolun sonuna geldin.
Kenan sen ne diyorsun ya? Ben buraya kızımı görmeye geldim.
Buraya bunun için gelmediğini ikimiz de biliyoruz.
Kenan.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ha? Boşuna uğraşıyorsun. Buna izin vermeyeceğim. Bundan sonra ne Tuğçe'nin yanına yaklaşmanı ne de bu eve gelmeni istemiyorum.
Bunu yapamazsın. Ben Tuğçe'nin annesiyim. Ve hala senin karınım.
Artık karın falan olmayacaksın. Ben bu esaretten kurtuluyorum.